Mustafa Beyciğim, hiç kimsenin hayatı peygamberimizin hayatı kadar araştırılmadı. Hiçbir insanın hayatı onun hayatı kadar insanların gündemine gelmedi. Hayatının en ince noktasına kadar hayatı hakkında detaylarca kitap yazılan, defalarca tekrarlanan, haşiyeler ve şerhler yazılan ondan daha başka kimseyi bulamazsınız. Neden? İki sebebi var. Birincisi, o peygamberlerin sonuncusu. Ahlakı muhteşem bir kul, kulluğu muhteşem bir Resul. Onu bize gönderen Allah Subhanahu ve Teala mübarek kitabında buyuruyor ki Ahzab suresinde Estaizu billah لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُو اللّٰهَ لِمَنْ كَانَ يَرْجُو اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Allah'ın Resulü'nde, Muhammed Aleyhisselam'da Allah'a iman eden, onu çok anan ve ahirete iman edenler için en güzel örnekler vardır diyor. Ve hayatımızın her alanında onun mübarek hayatından örneklikler taşımamızı emrettiği için Haşr suresinde وَأَتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Peygamber size neyi verirse onu alın, neyden sakındırırsa ondan sakının diyor. Bu ayetler. Peygamberimiz ne yapıyor? İnşallah veda haccı zamanında veda haccını konuşacağız.
Hı hı.
Sizle Efendimizin elinden tutacağız. Mekke'de gezeceğiz. Peygamberimiz diyecek ki bize, "Huzu anni menasikakum." Hac ve umrede ben ne yapıyorsam siz de aynen onu yapın. Mescid-i Nebi'ye geçeceğiz birazdan. Efendimizin yanında namaz kılacağız.
Hı.
Adnan gel diyecek. Mustafa gel diyecek. Sallu kema ra'aytumuni usalli.
Keşke.
Ben nasıl namaz kılıyorsam siz de öyle kılın diyecek. Madem namazım onun kıldığı namaz gibi olmak zorunda. Haccım onun yaptığı hac gibi olmak zorunda. Madem Kur'an'da her seferinde Allah ona yönlendiriyor beni. E beş vakit namazda Fatiha suresinde istediğim doğru yolun ta kendisi de o. Fatiha suresinde ne diyoruz? İhdina sıratal mustakim. Rabbim beni sırat-ı mustakime ilet. İhdina sıratal mustakim.
Beni doğru yoluna ilet. Sıratallezîne en'amte aleyhim. Nedir bu doğru yol? Kendilerine nimet verilmiş olanların yolu. En'amte aleyhim. Kim bunlar? E, Kur'an'ın en muhteşem özelliklerinden bir tanesi, sizi öyle bir sarıp sarmalar ki doyamazsınız. Fatiha'da okuyorsunuz en'amte aleyhim, soluğu alıyorsunuz Nisa suresinde. Estaizu billah. Ve men yuti'illâhe ve'r-rasûl فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ اَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ اُولَٰئِكَ رَفِيقًا. En'amte aleyhim dedik. Allah'ın bizi beş vakit namazda Fatiha suresinde istediğimiz doğru yola, kendilerine nimet verilmiş olanların yoluna ilet dediğimiz nimet verilenler, kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse, kendilerine nimet verilmiş olan peygamberlerle, doğrulayıcı sıddıklarla, şehitlerle ve salihlerle beraberdirler. Yani ben namazdayken sürekli onunla beraber olmayı istiyorum. E, namazda selam vermeden önce de salli ve bari okuyorum.
Hı hı.
Yani hayatımın her alanında ben hep onunla beraberim. Soru şimdi şu. Peki o kimle beraber? Peygamber Aleyhisselam'ın mübarek hanesini e, rejideki abilerimiz ekrana verirlerse peygamberimizle beraber o zaman yaşayalım.
Hı hı.
Bakalım o kimle berabermiş?
O zamana bir dönelim.
Allah, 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 Allah.